Ama aramızda olmayan bir anne ve bizim çok sevdiğimiz, çok kıymetli bir insanımız Büşra Sirmeli'ye çok üzüldüm. Başsağlığı diliyorum. Aynı zamanda Kadri Şarman bana çok kötü bir şey söyledi. Çayyolu Musiki Cemiyetimizin sevgili annesi Zilşan Erdüç'ü kaybetmişiz. Onlara da başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yakarış, Allah'ım anamı babamı yanına alma. Onları çok seviyorum, beni yalnız bırakma. Babam rahatsız, duyduğum zaman üzülüyorum. Babama, anam çok hasta, kalbi var. Çıkamıyor yokuşları, tıkanıyor sokakta. İçin için ağlıyorum, belli etmiyorum onlara. Biliyorum, yalnız kalacağım hayatta. Babamsız, anamsız hayat düşünemiyorum hiçbir zaman. Alacaksan onları yanına, beni de al, onlarsız yapamam. Babamı, anamı çok seviyorum, dünyalar kadar.
Arkadaşlar, söz eseri 3, 4. Beraber söyleyelim.
Süper kızlar.
Yıldızların altında. 44 numara. Tabii not.